6 sırada burayı yapmıştık. Boğazındaki krem rengini bitirdim. Bu şekilde 6 sıra böyle ördüm. Bir tane ben böyle bir kablo 4,5'luk aldım. Herhangi bir plastik elektrik borusu da olabilir. Boynu oynamasın diye. Şöyle bir yuva açtım elyafın içinden. Burayı da kafasına yerleştireceğim. Buraya da bir yuva açalım da önce. Kafa boynu düşmesin diye. Sonra bu aralarına da silikon koyacağız. Boş kalan yerlerine. Burada da dikeceğim şimdi boynunu. Diktikçe boş kalan yerlerine şöyle tam ayarlayalım. Şöyle boş kalan yerlerine hemen silikonunu korsunuz öyle ara ara. Bir tane buradan ilmek alıyor. Şöyle bir arkasından çıkaralım da tığ iğneyle daha düzgün olsun. Şöyle dikişi dikişine arkadan getirdim. Bir tane bu ilmekten alıyoruz. Bir tane de buradan hiç atlamadan ilmeklerini alacağız.